Herkese iyi günler arkadaşlar. Ben Kübra Nur Temur. İTÜ'de Elektronik Haberleşme Mühendisliği'nde 4. sınıf öğrencisiyim. İTÜ'de de elektromanyetik dalgalar ve haberleşme sistemleri üzerine ihtisaslaşmış bulunmaktayım. Genellikle işte elektromanyetik dalgalarla sağlık hastalıkların tespiti ve bunların gene elektromanyetik dalgalarla şifası üzerine çalışmalar yaptım. Bugün de size slaytıma ben kendim mi geçiyorum? Tamam. Bugün de size eski yapılardaki elektromanyetik dalgalardan bahsedeceğim. Aslında eski çağlarda insanların işte elektromanyetik dalgalar hakkında ne kadar büyük bir farkındalıkları vardı. Farkındalarsa bunları hayatlarına nasıl adapte etmişlerdi? Hangi özelliklerinden faydalanmışlardı? Bunlar hakkında bir sunum hazırladım. Özellikle elektromanyetik dalgaların megalitik yapılardaki özelliklerini inceleyeceğim bugün sizlere. Megalitik yapılar ne demek? Megalitik yapılar aslında geçmişte anıtsal amaçla yapılan ve işte boyutları insan boyutlarının çok çok daha üstünde olan yapılardır. Burada işte bunlara örnek vermek gerekirse işte ülkemizdeki Göbekli Tepe, Karahan Tepe, işte Stonehenge bugün bahsedecek olduğum, Mısır piramitleri bunlardan birkaç tane örnek aslında. Bunların tabii ki de işte böyle saçma sapan teorilerinden bahsetmeyeceğim ben size. Böyle uzaylılar mı yapmış acaba, bir geldik sabahleyin bunları koymuşlar buraya tarzı ifadelerde bulunmayacağım. Sadece günümüze yakın zamanlarda işte yapılmış araştırmaları, bunlar hakkındaki makaleleri ve deneylerden bahsedeceğim. Ve bunların içinde kullanılmış olduğu düşünülen teknolojilerden bahsedeceğim. Dedikten sonra ilk mekanım olan Stonehenge'e geçmek istiyorum. Stonehenge'i seçme sebebim aslında Stonehenge'in hala büyük bir işte cazibe merkezi olması ve hakkındaki şeylerin, araştırmaların çok hızlı bir şekilde devam etmesi. Stonehenge milattan önce 3000 yıllarında inşa ediliyor. 3000 yılında inşa ediliyor dediğim şu en dıştaki nal şeklindeki halkanın bulunduğu yapı. Bundan yaklaşık 500 yıl sonra şu içerideki mavi halka dahil ediliyor. Bu en dıştaki halkanın boyutları işte 9 metreye ulaşan yüksekliği, 25 ton ağırlığındaki taşlar aslında bunlar. Daha sonra bu aslında eklenen mavi taşlarla beraber etrafında bir anten görevi görerek merkezinde bir elektromanyetik alan dalga oluşturmuş oluyor tam merkezine geçtiğiniz zaman ve insanlar bunun üzerine araştırmalar yapmaya başlıyor.
Aslında sadece nallardan oluşan kısım koyulduğunda bunun bir anten özelliği yok. Ancak mavi taşlar da eklendiğinde günümüzdeki halini alıyor. Mavi taşlar günümüze kadar 3 kez yerleri değiştirip mükemmel bir yapı oluşturulmuş ve en ortada bir adeta işte mercek gibi toplanması sağlanmış. Mavi taşlar aslında Galler'de bulunan Preseli Dağları'ndan getiriliyor. Burasının Stonehenge uzaklığı yaklaşık 241 kilometre kadar. Bunun da aslında buraya kadar bu taşları nasıl taşıdıklarına dair şaibeler oluşmasına sebep oluyor. Çünkü bu teknoloji dahi açıklanamıyor nasıl yaptıkları. Yani teknoloji deyince illaki böyle elektromanyetik dalga veyahut elektrik gibi şeyleri düşünmenize gerek yok. Aslında taşımak da o dönemde bir teknolojiyi ifade ediyor bizim için. Kusura bakmayın. İfade ediyor. Mavi taşların özelliği aslında görmüş olduğunuz üzere çok mavi bir renkleri de yok yani. Islandıkları zaman mavi renge dönüşüyorlar ve ıslandıkları zaman fark ediliyor ki etraflarında bir elektromanyetik alan oluşturuyorlar. Bu elektromanyetik alanı peki ıslandığı zaman oluştuğunu eskideki insanlar biliyorlar mıydı? Biliyor olacaklar ki bu en dıştaki halkayı çekiyorlar ve içeriye su almasını sağlıyorlar bu yapının. Su aldığı zaman mavi taşlar su ile temasıyla elektromanyetik dalgaları yaymaya başlıyor aslında. Bu işte yapıdaki taşların adı aslında Benekli Doborit taşı olarak adlandırdığımız taşlar. Bunun üzerine daha sonra işte araştırmalar ve çekimler, deneyler yapılmaya başlanıyor. Stonehenge'in etrafındaki büyük bir alan boşaltılıp deney düzenekleri kuruluyor. Özel izinler gerekiyor bunun için. Çünkü Stonehenge aslında kraliyetin hazinesine dahil edilmiş bir yer. Çekimler için EEG sistemi kullanılıyor. EEG sistemi nedir aslında? Basitçe söylemek gerekirse bu başınıza taktığınız şapka gibi olan elektrolitlerden oluşan ve beyin dalgalarınızın hareketini, bunların frekanslarını algılamaya yarayan bir alet aslında. Ve bunların merkezinde işte gönüllü insanlardan oluşan yaklaşık 65 kişiden oluşan bir deney grubu oluşuyor ve deneyler yapılıyor. Ve deney sonuçları gerçekten çok büyük bir sansasyon yaratıyor. Çünkü merkezde bulunan kişinin özellikle mavi taşlar sayesinde beyninde alfa dalgalarının çok hızlı bir şekilde artış gösterdiği ve yayılmaya başladığı görülüyor. Alfa dalgaları günümüzde niçin önemli? Çünkü alfa dalgaları aslında vücutta iyileşmeyi sağlayan dalgalar beyin tarafından yayıldığında. Buna işte nasıl bir iyileşme? Açık yapıların, yaraların çok hızlı bir şekilde kapanması, sinaps bölgelerindeki bağların çok ciddi bir şekilde kuvvetlenmesi ve stresi azalttığı için daha hızlı bir iyileşme söz konusu oluyor deney gözlemlerinde.
Şu anda teorik olarak bunlar kanıtlanmış olsa da şu anda alfa dalgalarının nasıl bir iyileştirme, nasıl kullanıldığı zaman gerçekten çok büyük bir iyileşmeye yol açtı. Günümüzde hani çok bilinmiyor. Şu anda sağlık merkezlerinde kullanılmıyor. Ama iyileştirme kanıtları kanıtlanmış yani. Bu da işte demiş olduğu MG. Bu çekimler, şu artan şey alfa dalgaları. Bu da alfa dalgalarının şekilleri. Bu şekilde görüyorsunuz aslında. Burada size bilgi veren şey frekanslar. Aslında bu işte sonrasında insanlar arasında böyle şaibeye yol açıyor. Diyorlar ki hani gerçekten bunu bilebilecek bir teknolojiye sahipler miydi? Hani çok ilkel bir teknolojiye sahipler. Daha yeni yeni yerleşim görülen ve tarıma başlayan bir millette böyle bir teknoloji bulunabilir mi diye sorulara yol açıyor. Daha sonra etrafında yapılan kazılar sayesinde aslında bunun gerçekten olabileceği açıklanıyor. Ben bunların en önemlisinden 3 tanesini ekledim size. Birincisi şuradaki üç çocuk mezarı. Üç çocuk mezarında dikkat çeken özellik 3 tane çocuğun beraber yan yana birbirlerine sarılı bir şekilde gömülmüş oldukları bulunuyor. Yaşları 12, 7 ve 3. Bu çocukların ortak özellikleri hepsinin anemi hastası olması ve çok uzaklardan gelmesi. Aslında bunun da döneminde Stone Age'in bir hastane görevi gördüğünün de bir kanıtı mahiyetinde oluyor. İkinci aslında bulunan şey mezarlık. Buradaki okçu mezarlığı eşyalarıyla falan gömülmüş o dönemde. Bu okçu mezarının dikkat çeken özelliği 1450 kilometre öteden yürüyerek gelmiş olması bu okçunun. Bu yaklaşık olarak 4-5 aylık bir yürüme yoluna tekabül ediyor. Alplerden geliyor kendisi. Ve önemli olan sağ diz kapağının doğuştan hiçbir şekilde olmaması. Bu da aslında 4-5 aylık bir yolu ayağınızı sürüyerek geldiğinizi ifade ediyor. Bu da aslında hani gerçekten çok büyük bir amaç uğruna olmasa buraya kadar bir insanın yürüyerek gelmeyeceğinin bir göstergesi oluyor. Sonuncu olarak ve gerçekten teknolojik olarak büyük bir gelişmenin olduğunun bir göstergesi de son çıkan bu kafatası. Bu aslında bir iskeletin bir parçası. Tamamen bir vücut bulunuyor yani. Ama bu iskelette dikkat çeken özellik bu adamın kafatasında cerrahi bir işleme rastlanıyor. Kafatası yarılmış, beyinde bir işlem yapılmış ve daha sonra kafatası tekrardan kapatılmış. Önemli olan özelliği kafatası kemikleri kaynamış ve daha sonra hasta sağlıklı bir şekilde hayatına devam etmiş. Burada önemli olan bu. Gerçekten de teknolojik olarak düşündüğümüz kadar o zamanki insanların ilkel olmadığının bir kanıtı bu da.
Buna çok benzeyen bir yapı daha var. Yine İngiltere'de, Stonehenge'e yakın bir bölgede bulunuyor. Avebury dikme taşları. Bu da Stonehenge gibi inşa edilmiş yine. Şurada taşları göstereyim size. Şuranın etrafında. Stonehenge'in yaklaşık 30 kat büyüklüğünde inşa edilmiş bir yer. Stonehenge ile ortak özellikleri ikisinin de L hatları üzerinde olması. L hatları ne demek? Günümüzde aslında size işte ilkokuldan veya liseden elektromanyetik dalgaları nasıl öğretiyorlar? Bu dünya işte. Bunun etrafında N kutubundan S kutbuna doğru durmadan böyle soğan gibi olan elektromanyetik dalgalar görüyorsunuz aslında. Size öğretilen bu. Ancak bu elektromanyetik dalgaların yapısında bozulmalar görülüyor dünyanın belli bölgelerinde. Bunların sebebi güneşten gelen rüzgarlar, kendi dünyamızda olan rüzgarlar, yeryüzü şekilleri, işte madenler dünyada bulunan etki edebiliyor. Ve fark ediliyor ki dünyada bu işte anormalliklerin gözlendiği yerlere L bölgeleri deniliyor. Bu anormalliklerin gözlendiği yerlerde de fark ediliyor ki 30 tane var bunlardan. Yaklaşık olarak her birinin üzerinde bir megalitik yapının olduğu fark ediliyor sonrasında. Bu da onlardan birisi. Diyebilirsiniz ki yani biz bu kadar geomagnetik böyle haritalar çıkartıyoruz, o kadar teçhizatımız var, onumuz bunumuz var. Dönemin insanları bunları nasıl buluyorlardı? Bunun için işte Stonehenge ve Avebury işte dikme taşlarının nasıl bulunduğuyla alakalı birkaç tane ilkel yöntem var aslında bahsedebileceğim. Birincisi arama çubukları. Arama çubuğu nedir aslında? Basit bir çubuk. Elinizde yalıtkan bir madde var, dielektrik madde. Bu dielektrik maddenin ucunda bir çubuk koyarsınız, metal bir çubuk. Eğer elektromanyetik dalgalar bir yerde çok fazlalık gösteriyorsa veya çok az bulunuyorsa bu işte çubuğu oynatmaya yönelik hareket ederler. Bunu itme çekme kuvveti uygularlar. Aslında dönemin insanları da buradan buralarda, bu bölgelerde bir farklılık olduğunu anlamış olabilirler. Stonehenge'in bir başka özelliği de yerinin nasıl seçildiği ile alakalı. Bir başka düşünce de aslında Stonehenge'in yıldızlarla beraber hareket etmesi. Size göstermiş olduğum en dıştaki nal şeklindeki halkanın her biri aslında bir burcu temsil ediyor. Ve gökyüzüyle beraber bildiğiniz hareket etmiş gibi oluyor. Diyebilirsiniz ki yani insanlar astrolojiyi çok önceden beri kullanıyordu. Hani bu çok yeni bir şey değil ki diyeceksiniz. Ama normalde tarihte geçen ilk astrolojinin keşfi bundan 2000 yıl kadar sonra. Buradan da aslında o dönemin insanların astroloji hakkında da bilgilerinin olduğunu görüyoruz. Şimdi size bundan çok daha farklı bir kullanım alanı olan başka bir bölgeye götürmek istiyorum. Burası Malta Hypogeum of Paula adı verilen bir yer. Burası şeyden çok daha eski, Stonehenge'den çok daha eski. Yaklaşık 1000 yıl kadar önce, milattan önce 4000 yılında kurulmuş. Buranın özelliği dünyanın en eski yeraltı yerleşim yeri olması. Keşfedildiğinde tabii ki de çok büyük bir arkeolojik işte değişime sebep oluyor. Tarihi bilgilerde çok büyük bir değişime sebep oluyor. Ben size bunlardan hani bahsetmeyeceğim. Sadece bizi ilgilendiren kısmı, elektromanyetik dalgalar kısmından bahsedeceğim. Elektromanyetik dalgalar kısmında bizi ilgilendiren kısmı aslında bunun merkezinde şöyle gösterebileceğim burası. Üç tane kehanet odası bulunması. Bunların adı kehanet odası. Kehanet odalarının iki tanesi hazine avcıları tarafından yağmalandığı için aslında şu anda rezonans özelliklerini ve akustik yapısını kaybediyorlar. Çünkü dönemlerinde bir süreliğine işte toplu mezar olarak kullanılmış. Bu yüzden çok ciddi derecede yağmalanıyor ve hani küçücük yapıdaki küçücük bir değişim bile aslında sistemin akustik yapısını bozuyor. Burada rezonanstan kastım ne? Rezonans aslında insan beyninden çıkan dalgalarla dışarıdan gelen bir dalganın aynı frekansta hareket etmesiyle aslında kontrol edilebilmesi olarak düşünebilir. Günümüzdeki işte yaklaşık olarak hipnotize etmek gibi düşünebilirsiniz. Burada bu odanın içinde özellikle rezonans özelliği görülüyor. İçeride ayin havasında bir şey düzenlendiğinde, işte toplantı düzenlendiğinde etrafındaki insanları rezonansa sokabildiği gözüküyor ayin yapan insanın. Önemli bir özellik, sadece erkek olması gerekiyor. Çünkü 110 Hz'e göre, 110 Hz frekansa göre içerisi dizayn edilmiş. Ve mesela kadın sesinde insanlar hipnotiz, yani rezonansa girmiyor. Bunun sebebi kadın seslerinin daha tiz olması ve frekansının daha yüksek olması. Yaklaşık 130 Hz'ler civarında kadın sesleri. Ama buranın aslında bu özelliğinin olduğunun keşfi de değişik bir hikayesi, komik bir hikayesi var. İki tane arkeolog çalışırken birisi ayin havasında bir şarkı söylemeye başlıyor ve yanındaki arkadaşını rezonansa soktuğu görülüyor. Ondan sonra işte bir an işte şarkısını bitirdiği zaman, durduğu zaman yanındaki arkadaşı diyor ki bir an diyor konuşamadım diyor. Çok kötü oldum ve garip hissettim diyor. Yani bir duygusal olarak bir garip hissettim diyor. Ve bunun üzerine Peer adındaki bir şirket 1994'te burası üzerine araştırmalar yapmaya başlıyor. Burası araştırma yapmak için hiç uygun bir yer değil. Yani konum olarak ve <clears throat> araştırma olarak çok maliyetli bir yer. Bu yüzden Peer şirketi genel olarak ses kayıtları aldıktan sonra deneylerini ve EEG çekimlerini laboratuvar ortamında yapıyor. Yine EEG çekimi diyorum. EEG çekiminin kullanılma sebebi gerçekten insan beyninden yayılan frekansların 110 Hz'e ulaşıp ulaşmadığını görmek. Aynı zamanda beyinde bir etkisi olup olmadığını, bir şeye sebep olup olmadığını görmek aslında.
Bu deneyleri işte bu PEAR şirketi laboratuvar ortamında yaptıkları için aslında her seferinde aynı sonuçları elde edemiyorlar. Bu da onların deneylerinin akademik olarak aslında yetersiz olduğunu gösteriyor ve zaten insanlar inanmamak için, bahane aradıkları için döneminde kabul görmüyor. 2008'de bir makale yayınlanıyor bununla alakalı. 35 kişilik bir deney grubuna deney yapılıyor ve deneylerde görülüyor ki işte insanın, burada yazmış mıyım? Bu EEG çekimleri yapılan, direkt projeden aldım resimlerini. İnsan beynindeki hareketlerin sol ön prefrontal korteksten sağ ön prefrontal kortekse geçtiği görülüyor. Bu aslında ilk başta ben rezonansa girdim diyen arkeoloğun dediklerini kanıtlar vaziyette. Çünkü sol ön prefrontal korteksiniz sizin konuşma ve düşünme yetilerinizi sağlar. Sağ ise sadece duygusal olarak uyarılmanızı sağlar. Çalışmalar sırasında görülüyor ki sol ön gerçekten inhibe edilip sağ önde çalışmalar başlatılıyor. Çalışmaların başladığı görülüyor. Daha sonra proje kapanıyor, açılıyor, yetersizlikler, maddi yetersizlikler falan filan. En son Apple'ın işte kendisinin sponsor olduğu bir şey açılıyor. İşte proje açılıyor. Bu projede 65 kişi yerinde işte deneye sokuluyor. Bu Apple'ın projesi, bu görmüş olduğunuz oda kehanet odası. Buralara işte source'lar konuluyor, kaynaklar konuluyor. Şu gördüğünüz mikrofonlar anten olarak düşünebilirsiniz. Birçok yerine yerleştiriliyor ve çekimler yapılıyor. Çekimlerde gerçekten duygusal olarak uyarıldığımız limbik sistemin uyarıldığı görülüyor ve en sonunda research paper'lar gerçekten yayınlanıyor ve burada insanların rezonansa girdiği kanıtlanmış oluyor. Bu da işte aslında o dönemin insanların dini bir amaçla elektromanyetik dalgaları kullandığının bir göstergesi. Dediğim gibi her seferinde farklı bir amacına değineceğim inşallah. Bu da işte aslında diyebilirsiniz ki hani çok da bir elektronik bir hani şey yok. Adamlar dini amaçla milletin beynini yıkamak için işte o da yapmış diyebilirsiniz ama bu orada kullanılan teknolojinin o dönemlerde dahi bilindiğinin işte bir göstergesi oluyor. Bu yapı hani diyebilirsiniz ki Türklerde de rezonansa sokma vardı. Ne bileyim işte ayinleri sırasında insanları sesleriyle erkek şamanlar rezonansa sokabiliyordu. Ama bu yapının önemli olmasının sebebi aslında bir yapı sayesinde insanları rezonansa sokabilmek. Çünkü bu çok büyük bir matematik gerektiriyor ve aynı zamanda mimari gerektiriyor. Bir dalgaların üst üste binmesi, birbirini sönümlemesi, bunlar gerçekten hesaplanması çok zor şeyler günümüzde bile.
Bundan sonra çok farklı bir amaçla kullanımlarına geçeceğim. Burası Kent Cliff bölgesindeki taş mağaraları. Bunların yapımı milattan önce binli yıllara dayanıyor. Bu taş yapıların hani aslında gerçekten niçin yapıldığı çok bilinmiyor. Çünkü içlerinde herhangi bir yaşamsal kalıntıya rastlanamamış. Ancak içlerinde tahıl fosilleri bulunuyor. Bunun haricinde başka hiçbir kalıntı bulunamıyor. Bunların da gene araştırılmaya başlanmasının hikayesi şöyle oluyor. Çevredeki halk diyor ki böyle çok rüzgarlı havalarda falan böyle sanki trafo cızırtısı gibi böyle cıt çıt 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 gibi böyle sesler duyuyoruz diyor. Ve arkeologlar burayı araştırmaya başlıyorlar. Ve gerçekten normalde de gene geomagnetik harita çıkartıldığı zaman, inşallah resmini koymuşumdur. Geomagnetik harita çıkartıldığı zaman şurası taş çemberimiz, bir bükülme olduğu gözleniyor. Ve buranın da bir L hattı olduğu, L bölgesi olduğu ve anormallikler gözlendiği gözüküyor. Bu anormallikler burada nasıl işliyor? Burada yer, yani toprak normalde olduğundan daha az negatif. Yer normalde nasıl negatif olur diye soracak olursanız, işte bizim normalde atmosferimizin oluşması için toprak negatiftir, gökyüzü pozitiftir. Gökyüzüyle toprak şey olduğu için farklı yüklerde oldukları için birbirlerini çekerler aslında. Bu şekilde aslında Mars'ta, Merkür'de görülmeyen atmosfer oluşmuş olur. Burada gözlenen şey aslında buradaki negatifliğin çok daha az olduğu. Bu da sistemin tam tersi işlemesine sebep oluyor. Demiştim ya, yer negatif, gök pozitif. Ama burada tam tersi, pozitif yükler ağır olduğu için aşağıya çöküyor. Yer pozitif, gök negatif olmuş oluyor. Bundan da faydalanmak için dönemin insanları aslında dümdüz bir yapı inşa etmiş olsanız, bu biraz igloya benziyor aslında. Taş bir iglo olarak düşünebilirsiniz bunu. Şöyle bir yapısı var. İçeriden girdiğinizde daha çabuk anlaşılıyor. Bu aslında yukarı kısma negatif yüklerin birikmesini, aşağı kısımda da pozitif yüklerin kalmasını sağlıyor. Bu şekilde aslında havanın da indüklenmesi ve çok daha yüksek voltajlara çıkması sağlanıyor. Havanın indüklenmesi ne demek? Havanın indüklenmesi şu. Burası şimdi bir mağaranın girişi olarak düşünebilirsiniz. Buradan rüzgar girdiği zaman indüklenme hareket eden cisimlerin bir elektromanyetik farklılık olan yerlere girdiği zaman daha da büyük bir ayrışmaya sebep olarak voltaj seviyelerinin çok yükselmesine sebep olmasıdır aslında. Bu hava da en kolay indüklenebilen maddelerden biridir. İçeriye hava girdiği zaman gerçekten halkın bahsetmiş olduğu çok yüksek voltaj seviyeleri ortaya çıkıyor ve Burada bir ayrışma gözlenmiş oluyor. Bu aslında diyebilirsiniz ki günümüz teknolojilerinden neye tekabül ediyor? Bu günümüz teknolojilerinde çok yakın bir zamanda kullanılmaya başlanan biyoteknoloji ile bitkilerin verimliliğinin artırılmasına çok benziyor. Burada özellikle tahıl fosillerinin de bulunması insanları bu amaçla kullanıldığının da kullanıldığı düşüncesinin de daha da artmasına sebep oluyor. Ben işte o şeyden bu günümüzde kullanılanın nasıl olduğundan bahsedeyim. Eğer yukarı kısmına böyle negatif bir plaka, aşağı kısmına da pozitif bir plaka koyup arasına tahılları yani tohumlarınızı koyarsanız %99 oranına kadar verimli tahıllar elde edebilirsiniz günümüzde. Genetik olarak bir değişikliğe sebep olmadığı için özellikle ve sağlığa bir zararı olmadığı için günümüzde çok daha hızlı bir şekilde kullanılması artan bir teknoloji. O zamanlardaki insanların da bu teknolojiyi bu mağaralardan yararlanarak kullandıkları söyleniyor. Hani diyebilirsiniz ki bunları nasıl bulmuşlar şimdi? Aslında burada elektromanyetik böyle bir farklılık olduğu için kuzey ışıkları olarak ifade edilen hani günümüzdeki farklılıklardan kaynaklanan işte o ışıma bu mağaraların üzerlerinde de gözüküyor aslında. Büyük ihtimal o dönemin insanları burada gökyüzüne bakarak buranın farklı bir özelliğe sahip olduğunu görmüşlerdir. Ama buna çok benzer ve aynı amaçla kullanılan bir tane daha yapı var ya da yapı olduğu düşünülüyor. Burası Maya piramitleri. Maya piramitleri milattan önce 1000 ile milattan sonra 1500 yılları arasında inşa edilmiş piramitler. Dünyanın birçok yerinde inşaat yani görebilirsiniz Maya piramitlerini. Acaba bunlar da mı bu amaçla kullanılıyor diye bilim insanlarının aklında bir soru ortaya çıkıyor ve hemen araştırmaya koyuluyorlar. Çok büyük bir işte komite Maya piramitlerini incelemeye gidiyor. Ancak hiçbir şey bulamıyorlar. Çok büyük bir hüsran oluyor onlar için. Çünkü projede çok maliyetli aslında. Öncelikle işte şeyler inceleniyor. Kral ve kraliçe piramitleri inceleniyor aslında. Ve hiçbir şey bulunamayınca proje kapanmaya yakın bir hale geliyor. Birçok işte şeyi Amerika'ya geri dönüyor. Araştırmacısı Amerika'ya geri dönüyor. Daha sonrasında işte halktan da, yerli halktan da öğrendikleri başka bir piramit aslında orada keşfediliyor.
Bu piramidin adı günümüzde The Lost World of the Pyramid olarak geçiyor. Kayıp dünyanın piramidi olarak geçiyor. Ve bu piramit aslında gerçekten anıtsal bir amaçla değil de sanki başka bir amaçla yapılmış izlenim veriyor insanların üzerinde. Çünkü şehirden çok çok uzakta, hiç yerleşimin olmadığı bir bölge ve yani bir anıta hiçbir şekilde benzemiyor. İçinde bir mezar bulunamıyor. Kral ve kraliçe anıtlarının içinde olmasına rağmen burada hiçbir şey bulunamıyor. Ve bunun üzerine inceleme yapmaya başlanıyor. Gerçekten bulunan işte şeyler projenin tekrardan açılmasına ve yürütülmesini sağlıyor. Çünkü bu görmüş olduğunuz her bir köşesinde piramidin yaklaşık 45 voltla 65 volt arasında enerji farklarının orada olduğu, enerji farklarının olduğu ortaya çıkıyor. En tepesinde de yine bu küçük odada da 165 volta kadar şeylerin çıktığı, işte voltaj farklarının çıktığı gözüküyor. Buraya fotoğrafını koymayı unutmuşum ama normalde işte açıp bakarsanız en üstteki odada işte insanların fotoğraflarında hep saçları böyle dikelmiş zaten. Çünkü çok yüksek bir voltaj farkı var ve insanların saçlarının çok yukarıya çıkmasını sağlıyor. Burada araştırmalar başlıyor işte. Gene 2 yıllık bir proje ortaya çıkıyor. Ve daha sonra bunun hakkında, bu piramit hakkındaki Maya yazıtları okunmaya başlanıyor. Bu Maya yazıtlarından ortaya çıkıyor ki aslında Mayalılar buraya tabii ki de kayıp dünya piramidi olarak bahsetmiyorlar. Buranın adının Darı Piramidi olduğu söyleniyor Maya yazıtlarında. Ve aynı zamanda tanrıları Tlaloc'a adanmış bu piramit. Tlaloc aslında onların tahıl, besin ve işte güneş tanrıları, tahıllarını kutsadıklarına inanıyorlar. Buranın en üst odasında şurada tahıl ayinleri demeyeyim de adakları yapılıyor normalde halk tarafından, Mayalılar tarafından. Buraya gidiyorlar, 2 hafta bir süreliğine adaklarını bırakıyorlar, daha sonra alıyorlar. Çinlilerde de gözüken aslında adağını aldıktan sonra kullanma olayı görülüyor. Mesela Çinliler de işte adağını adar, meyvesini koyar oraya. Sonra Tanrı almayacağı için oradaki hiçbir şeye gider onu yer sonra. Buradakiler de tekrardan darılarını alıyorlar, dikiyorlar. Ve bu şekilde aslında onların tanrılarının işte darılarını kutsadığını düşünüyorlar. Tanrılarının kutsadığı gerçeği doğru olmasa da gerçekten elektriklendiklerinden dolayı tahıllar ekildiklerinde çok daha büyük tahıllar elde ediliyor. Çok daha verimli. 2 yıllık açılan projede Michigan Üniversitesi ile Arkeobiyologlar çalışıyor ve gerçekten 2 hafta işte bırakıyorlar, birçok ekim yapılıyor falan. %97 oranında tahılların verimliliğinin arttığı, işte çok daha büyük tahıllar elde edildiği gözleniyor. Zaten bu piramit yapılmadan önce de Maya'da bir fakirlik var böyle. Halk diyor ki yani piramit yapılmasın, daha da fakirleşeceğiz. Ama piramit yapıldıktan sonra Maya halkının çok daha zenginleştiği, civar kentlerden işte çok daha zengin oldu. Artık o kadar bolluk içinde yaşadıkları ki hani civar şehirlere mallarını ihraç ettikleri görülüyor. Bu kadardı. Ben size böyle elektromanyetik dalgaların farklı özelliklerinden aslında geçmişteki insanlar tarafından nasıl kullanıldıklarından bahsetmek istemiştim. Hani bunları gerçek bir teknoloji mi deneye yanıla bulmuş olabilirler diyebilirsiniz. Ancak teknoloji zaten bu şekilde gelişiyor. İşte deneye yanıla bulduklarımızla ilerliyor. Eklene eklene birbirlerine. Özellikle bu konuyu seçmek istedim ki hani Turing'in de böyle böyle bir sürü bölümden öğrenciler olduğu için hem mimarlara hitap etsin, hem birazcık doktorlara hitap etsin, işte EEG çekimleriyle falan olsun. Hem mühendislere hitap etsin, hem de tarihçilere hitap etsin istedim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sabrınız için de teşekkür ederim.